Merhaba, kaynaklarınıza yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün gerçekten sıra dışı ve bence çok heyecan verici bir konumuz var.
Evet, merak uyandırıcı gerçekten.
Ağ bilimi, o gizemli papalık seçimi yani konklavı anlamamıza nasıl yardımcı olabilir, nasıl ışık tutabilir buna bakacağız.
Hı hı.
Elimizdeki malzeme Bocconi Üniversitesi'nden Giuseppe Soda, Alessandro Iorio ve Leonardo Rizzo'nun yaptığı bir çalışmaya dayanıyor. Amacımız da şu: Sistine Şapeli'nin o kapalı kapıları ardında neler oluyor? Seçim sadece kutsal ruhun ilhamıyla mı şekilleniyor, yoksa işin içinde karmaşık insani, sosyal, hatta politik ağlar mı var? İşte buna bilimsel bir gözle bakacağız.
Kesinlikle. Ama hemen başta şeyi söyleyelim, amaç bir sonraki papayı tahmin etmek filan değil.
Tabii o mümkün değil zaten.
<clears throat> Daha çok şuna odaklanıyoruz. Hangi ilişkisel dinamikler, ne tür bağlantılar bir kardinali papabile yapıyor? Yani potansiyel papa adayı olarak öne çıkarıyor. Sonuçta kilise de devasa bir organizasyon ve her büyük yapıda olduğu gibi ilişkiler çok kritik rol oynuyor. Bu çalışmada o görünmez ilişki haritasını çıkarmaya çalışmış aslında.
Peki bu Vatikan ağ haritasını nasıl çizmişler? Yani Vatikan dediğimiz yer pek de şeffaf sayılmaz hani, değil mi? Veriyi nereden bulmuşlar? Bu ilginç.
Evet, işin ilginç kısmı tam da burası. Üç farklı katmandan veri toplamışlar. Oldukça kapsamlı.
Hmm,
Birincisi, resmi birliktelikler. Yani kim kiminle Vatikan'ın hangi resmi kurullarında, işte o Roma küresüsü dairelerinde, komisyonlarda filan birlikte çalışmış, buna bakmışlar. Bu daha net veri tabii.
anladım. Resmi görevler.
İkincisi, piskoposluk kutsama soy ağaçları. Bu çok enteresan. Yani kim kimi piskopos olarak atamış. Bu önemli. Çünkü genellikle ömür boyu süren bir mentorluk ilişkisi, bir tür manevi baba-oğul durumu gibi.
Vefa bağı gibi yani.
Aynen öyle, güçlü, vefaya dayalı bağlar yaratıyor bu durum. Üçüncüsü de, belki bulması en zor olanı, gayri resmi ilişkiler.
Ha, işte orası biraz daha bulanık herhalde.
Evet, burada güvenilir gazetecilik kaynaklarına başvurmuşlar. Kimin kime ideolojik olarak yakın durduğu, kimin kimin hamisi olduğu gibi daha örtük bağlantıları çıkarmışlar. İşte bu üç katmanı birleştirince Kardinaller Koleji'nin çok boyutlu bir ilişkiler haritası ortaya çıkmış. Sistemik bir bakış yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki bu haritada bir kardinalin öne çıkmasını sağlayan, hani onu potansiyel aday yapan anahtar özellikler nelermiş? Sadece çok kişiyi tanımak herhalde yeterli değildir.
Yok, kesinlikle değil. Nitelik burada çok daha önemli. Üç temel faktör belirlemişler.
Birincisi statü. Bu ağ biliminde öz vektör merkezciliği denen bir kavrama denk geliyor.
O ne demek tam olarak?
Basitçe şu, sadece çok sayıda kişiyi tanımak değil, doğru kişileri, yani zaten ağ içinde çok etkili, çok merkezi konumda olanları tanımak. Hani nüfuzlu arkadaşlara sahip olmak gibi düşünebiliriz.
Anladım. Etkili çevre.
Aynen. İkincisi bilgi kontrolü. Buna da aracılık merkezciliği diyorlar. Bu da ağdaki köprü insanlar demek. Farklı grupları, farklı düşünce kümelerini birbirine bağlayan kişiler.
Yani bilgi akışının merkezinde olanlar mı?
Tam olarak o. Bilginin belki de kulislerin aktığı kritik kavşak noktalarında duranlar. O kişi olmazsa bazı gruplar birbirinden habersiz kalabilir, kopuk kalabilir yani.
Yani hem güçlü bağlantıları olacak hem de farklı gruplar arasında köprü kurabilecek. Bu önemli bir yetenek.
Kesinlikle. Üçüncüsü de koalisyon kurma kapasitesi. Bu biraz daha karmaşık bir ölçüm aslında.
Nasıl yani?
Şöyle, hem sıkı, güvene dayalı gruplara dahil olmayı ölçüyor, hani kümelenme deriz ya, hem doğrudan çok sayıda bağlantıya sahip olmayı, hem de işte o bahsettiğimiz farklı gruplar arası köprü kurma yeteneğini, yani stratejik rolü bir arada değerlendiriyor.
Anladım, hepsi bir arada.
Evet, bir de buna ek olarak yaş faktörünü de modele katmışlar. Çünkü tarihsel olarak bakıldığında konklav ne çok genç ne de çok yaşlı adayları pek tercih etmediği görülüyor. Bir denge aranıyor orada.
Çok mantıklı geldi. Peki, gelelim en merak edilen kısma. Bu kriterlere göre kimler öne çıkıyor? Hangi isimler ağın merkezinde görünüyor?
Evet, çalışma her boyut için farklı isimleri ön plana çıkarıyor. Mesela statü açısından baktığımızda Amerikalı Prevost, Güney Koreli Yu Hengsek, İngiliz Roche gibi isimler dikkat çekiyor. Bilgi kontrolü, yani o köprü olma konusunda İtalyan Parolin, Arjantinli Fernandez, Kanadalı Lacroix gibi isimler ön planda.
Farklı coğrafyalardan isimler var.
Evet. Koalisyon kurma potansiyeli yüksek olanlara baktığımızda ise Filipinli Tagle, İspanyol Fernandez Artime, yine Kanadalı Lacroix, Kongolu Besungu gibi isimleri görüyoruz. Tabii bunlar sadece öne çıkan birkaç örnek, liste daha uzun.
Bu isimler ve bulundukları bu farklı boyutlardaki konumlar bize genel olarak ne anlatıyor peki? Bir eğilim, bir yön var mı haritada?
Genel olarak ağ haritası, Papa Francis'in çizgisine daha yakın duran, yani yumuşak liberal olarak tanımlanabilecek kardinaller arasında daha yoğun bağlantılar olduğunu gösteriyor.
İlginç. Coğrafi olarak peki?
Coğrafi olarak da ilginç bir durum var. Avrupa ve Latin Amerika hala çok güçlü merkezler, bu şaşırtıcı değil. Ama Asya ve Afrikalı kardinallerin ağ içinde giderek daha stratejik roller üstlendiği, yani o köprü kurucu konumlara geldikleri görülüyor.
Bu da kilisedeki küresel güç dengelerinin belki de yavaş yavaş değiştiğine işaret ediyor olabilir.
Peki tüm bunların anlamı ne? Yani bu analizle bir sonraki papayı tahmin edebilir miyiz şimdi? Kristal küre gibi mi bu?
İşte araştırmacılar da bunun altını kuvvetle çiziyor. Hayır, bu bir kehanet değil, mümkün değil zaten. Hani ünlü istatistikçi George Box'ın meşhur bir sözü vardır. Tüm modeller yanlıştır ama bazıları kullanışlıdır.
Güzel sözmüş.
Evet. Bu çalışmada tam olarak böyle bize bağlamı, o görünmez dinamikleri anlamak için çok kullanışlı bir çerçeve sunuyor. Tarihsel örneklere bakınca da ilginç şeyler görüyoruz. Mesela Papa Benedict seçildiğinde ağın oldukça merkezinde bir figürdü.
Evet, hatırlıyorum.
Ama Papa Francis tam tersine ağın daha kenarından, yani deyimlerinde ise dünyanın diğer ucundan gelmişti. Belki bu model o zamanki dinamikleri de farklı bir şekilde açıklayabilirdi, kim bilir.
Anladım. Yani bu analiz, Papa seçiminin sadece ruhani bir ilham meselesi olmadığını, aynı zamanda son derece insani, sosyal ve stratejik bir süreç olduğunu rakamlarla ve haritalarla ortaya koyuyor diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle öyle. Seçim sürecinde elbette manevi boyut var, teolojik tartışmalar var, jeopolitik dengeler var. Bunlar çok önemli. Ama bu ağı analizi tüm bunların belki de altında yatan ve sonucu ciddi şekilde etkileyebilecek o insani ilişkiler ağını, o güç yapılarını görmemizi sağlıyor. Yani kimin kimi desteklediği, kimin bilgi akışını kontrol ettiği gibi faktörler kutsal ruhun ilhamıyla birlikte sonucu şekillendiriyor olabilir pekala.
Gerçekten de çok büyüleyici bir bakış açısı sunuyor bu çalışma. Dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım o zaman. Bu ağ analizi ışığında sadece dini seçimleri değil, belki politik liderlikleri veya büyük şirketlerdeki yönetici seçimlerini düşünürken, adayların sadece özgeçmişlerini, söylediklerine değil de, içinde bulundukları o görünmez ilişki ağlarındaki konumlarına, köprü kurma yeteneklerine bakmak sizce ne kadar önemli olabilir?
Evet, bu çok iyi bir soru.
Bu ilişkisel haritalar gelecekte gücün ve etkinin kimlerde toplanacağına dair bize gizli ipuçları veriyor olabilir mi? Üzerine düşünmeye değer.